Evet, merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok büyük bir video çekiyoruz. Bugün sizlerle e, yurt dışından getirdiğim kargo Fenerbahçe şeyler var ama sürpriz kutu. Gelin bakın ama sonra şeyler falan yok.
Bir de gitarı var. Neredeyse koli senin boyunda.
Sen nereden biliyorsun gitar olduğunu?
E biz sipariş etmedik mi oğlum internetten yurt dışına? Açalım. Biz açarken biraz durtalım.
Evet arkadaşlar, çıkar açtık işte. Çıkartıyoruz. Oy, Fenerbahçe şeyine bak. Güzel bir şey.
Koy yere anneciğim. Tamam, açacağız, sonra bakacağız.
Şimdi esas gitarda sıra.
Hı. Oo, kocaman. Eymen'in boyunca bir gitar. Yine durtalım da sonra açınca bakarız.
Aynen.
Evet arkadaşlar, gitarımız çıktı.
Bayağı büyük bir şey.
Sanki çocuk doğuştan gitar çalıyormuş gibi. <laughs> Bu kadar mı yakışır? Bu kadar mı becerir? Açar açmaz kutusundan. Çocuk sanki gitarla doğmuş gibi gitar çalıyor anneciğim. Enes de oradan oynuyor. Ama çekmeyeceğim. Ay güzel oğlum. Mutfağı da dağıttın değil mi? Nenen bağırıyor görünce. Yatak odamı da dağıttın. Vallahi tam var ya, bugün seni dışarı atmak lazım. Baban gelsin alsın seni be. Konya'ya mı götürüyor? Kenya'ya mı götürüyor? Her tarafı darma duman yaptın zaten odaları. Bak burası da şimdi biz toplayacağız. Daha.
Biraz bizim tayfadan bahsedelim mi? Mesela sosyal kelebek Burak.
Evet, doktordan geldim. Bir sürü işim var. Niye sen de hep aynı şu sarı şeyi giyiyorsun? Sanki başka pijaman yok.